Herkese merhabalar. Bugün Mustafa Acungil konuğumuz ve veri bilimi üzerine kariyer fırsatlarını, veri bilimi kariyerine nasıl başlayabileceğimizi ve bu alanda neler yapılabileceğini konuşacağız. Hoş geldin Mustafa Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Bu kariyer fırsatı olarak bir alan olarak veri bilimi nedir? Kimler nasıl girebilir? Burada nasıl ilerlenir? Bizi biraz bilgilendirebilir misin hocam?
Şimdi veri bilimi deyince veri bilimci geliyor akla ama aslında veri biliminde çeşitli kariyerler olabilir. Veri bilimi biraz çerçeve bir tabir. Yani pek çok şeyi bir arada tutan, veriyle ilgili yapılabilecek şeyleri genel olarak ifade eden bir şey. Veri bilimci diye baktığımız zamansa biraz kafa karışıklığının olduğunu görebiliyoruz burada. Kimisi burada daha çok ve sadece modellemeyi, makine öğrenmesi modellemeyi esas alıyor, düşünüyor. Ve işte mesela veri hazırlığı ile ilgili süreçler, müşteriden bu kullanacak olan, sistemi kullanacak olan kişilerle olan bağlantılar, oralardaki iş ihtiyaçlarının neler olduğunu konuşmak, düşünmek falan gibi şeyleri bunun dışında gibi düşünüyor. O anlamda ben bir dar anlamda veri bilimci ve geniş anlamda veri bilimci tarifi yapmak istiyorum. Dar anlamda veri bilimci gerçekten işin modelleme kısmıyla daha çok uğraşan kişi gibi gözüküyor. Ama bunun tek başına çok bir anlamı yok. O sebeple daha böyle geniş anlamda veri bilimci olarak düşündüğümüz zamansa veri bilimi ile ilgili ihtiyaçların tamamını kapsayabilen bir kişi canlanıyor kafamda. Bu ikisini ayrı ayrı ele almak gerekir bence. Eğer dar anlamda veri bilimciyi düşünüyorsak buradaki hareket noktası temel olarak ileri matematik konuları, algoritmaların karmaşık yönleri, veriyle ilgili dans etme, verinin içerisindeki gizli paternleri yakalamaya yönelik yetkinlikler olarak temelde öne çıkıyor. Bence bu, evet, tam, yani büyük ölçüde makine öğrenmesi odaklı.
Yine makine öğrenmesi odaklı değil mi hocam? Büyük ölçüde.
Yani şey de olabilir tabii, istatistiksel anlam çıkarmaya yönelik başka bir takım şeyler de model dışındaki, makine öğrenmesi modeli dışındaki bazı araçları da kullanıyor olabilir.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman bu tür bir veri bilimci biraz dar bir alanda. Dolayısıyla çok fazla yerde böyle bir gerçek anlamda bunu yapacak şekilde çalışma alanı bulabilme şansı düşük. Yani mesela ne olabilir? Çok büyük verilerle uğraşan gerçekten bir firmanın işte veri bilimci kadrosunda yer alan ve sadece bu tür işleri yapan kişileri düşünebiliriz. Ya da işte büyük bir danışmanlık firmasında hani iş analistleri falan zaten varken o işin gerçekten sadece veri bilimi kısmını yapıyor olan insanları düşünebiliriz. Bu bağlamda veri bilimci dar anlamda bu spesifik konularla uğraşıyor olabilir. Ama sahada veri bilimci arayanların da veri bilimci olarak çalıştığını söyleyenlerin pek çoğu da bu dar anlamdaki başlıkta değiller.
Anladım.
Daha geniş anlamda veri biliminin tamamıyla ilgili veri hazırlama, işte ve iş olarak bunun nasıl kullanılacağını, iş birimleriyle görüşme, tasarlama vesaire gibi konuları da kapsayacak şekilde düşünülüyor genel anlamda.
O zaman biz daha çok bunun üzerine konuşalım istersen hocam.
Bence Hı hı. Yani
Bir kariyer fırsatı olarak bu bahsettiğimiz bağlamda veri bilimci olmak isteyen arkadaşlar nereden başlayabilir? Öncelikle istersen yeni mezunlardan başlayalım.
Hı hı. Ya yeni mezun birinin veri bilimci doğrudan olma şansı bence çok fazla yok. Yani şey yapabilir, öyle bir şapka takabilir, omzuna rütbe koyabilir, göğsüne rozet takabilir ya da yani bunlarla eş anlama gelen mesela LinkedIn'de kendine veri bilimci yazabilir. Yani hani onu yapmasına engel olan bir şey yok. Ama gerçekte baktığımız zaman veri bilimci konumuna gelmek için aslında iki olasılık var. Dar anlamı söyledik. O dar anlam için böyle ileri matematikle ilgili, istatistikle ilgili konular vesaire oralardan geliyor olmak lazım. Ve orada hedef kitle sayısı da çok büyük değil. Yani geniş anlamda veri bilimcide de öncesinde diğer yetkinlikleri de biraz edinmek gerekiyor. Dolayısıyla aslında gerçekten böyle bu geniş anlamdaki veri bilimciye ulaşmak isteyen kişiler için ben daha çok data analistten başlayarak, veri analistinden başlayarak oraya doğru ilerlemek. Ya da işte eğer teknik tarafta bilgilere sahipse o zaman veri mühendisliğinden başlayarak veri bilimciye doğru ilerlemeyi önerebilirim. Ya da şu da olabilir tabii. Mesela istatistik çıkışlı olan, işin matematik yönlerine, model yönlerine kafası gerçekten daha çok çalışan kişiler olabilir. Ama bu kişiler hedefleme olarak da hani daha az sayıda kadro olan dar anlamdaki veri bilimci değil de geniş anlamdaki veri bilimciyi hedefliyor olabilirler. O zaman onlar da veri biliminin temelleriyle ilgili konularda bir know-how'a sahiplerdir. Hani iş bulabilmek, bir takım fırsatları edinebilmek için yanına veri analistini, veri mühendisini bunlardan birini seçerek onu koyarak da ilerlemeyi düşünebilirler. Genel önerim benim veriyle ilgili her türlü konuya, hani müşteriyle etkileşim, iş olarak değeri bunlardan tutun. Arka planda işte bunun mühendislikle ilgili yönleri, araçların, tool'ların kullanılması, database'lere erişim gibi yetkinlikler vesaire, dil öğrenmeler gibi konular. Ve bir yandan da istatistik modeller, makine öğrenmesi modelleri gibi konular, hatta veri ambarı yapıları, bunların bir bütün olduğunu ve bu konuda gerçekten iş yapacak kişinin bunların her biriyle ilgili yavaş yavaş bilgi sahibi olup bir yerlerde de uzmanlaşması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu işin hani zirvesi olarak baktığımız zaman Geniş anlamdaki veri bilimci olarak veri bilimci etiketini gerçekten hak ederek taşımaktır. Bunun yolu da her üç konuda yetkinliği bize uygun olan, yakın olan hangisi ise oradan başlayıp diğer alanlara yayarak genişletmek gerekiyor.
Evet, o zaman veri bilimcilik kariyer başlangıcı için çok da doğru bir yer değil. Tamam, veri alanında bir başlangıç yapılabilir ama diğer başlıklarda belli adımlar atıldıktan sonra buraya yönelebilir. Diğer başlıklarla ilgili videolarda çekeceğimiz için arkadaşlara ben link koyacağım. Oradan başlayıp daha sonra bunu da izleyebilirler.
Bir istisnayı söylemek lazım hocam. Söyledim ama tekrar vurgulayayım çünkü o konumda olan arkadaşlar vardır çokça. Hani istatistik gibi, matematik gibi alanlardan mezun olup, hani lisansı ya da yüksek lisansı bu alanda olup ya da işte makine öğrenmesiyle ilgili bunu içeren bir yüksek lisans falan yapıp gerçekten bu işin matematik temelleri, istatistik temelleriyle ilgili bir donanımla gelen sahaya giren insanların özel bir durumu var. Onları ele aldığımız zaman onlarda iki olasılık var. Ya gerçekten iyi bir kalifikasyonları varsa, hani eğitim olarak, donanım olarak, belki dereceler vesaire ya da yarışmalarda ödüller falan gibi bir takım şeylerle onlar doğrudan saf veri bilimine ateş edebilirler. Yani işte bir danışmanlık firmasında ya da büyük veriye sahip bir firmada böyle bir alana girmeye çalışabilirler. Bir seçenek o. Yok o değil de böyle daha genel olarak bu işi genel yapan, çok daha fazla sayıda fırsat olan alana yönelmek istiyorlarsa düz veri biliminden doğrudan girebilmeleri zor. Yanına ya işte eğer müşteri iletişimlerinin iyi olduğunu düşünüyorlarsa, iletişim yönlerinin iyi olduğunu düşünüyorlarsa veri analizini ekleyerek başlayabilirler. Yok eğer teknik yeteneklerinin daha iyi olduğunu düşünüyorlarsa veri mühendisliği yeteneklerini ekleyerek başlayabilirler.
Gayet güzel. Peki diğer alanlardan bu alana geçiş, mesela yazılımcı, yazılımcı kökenli ya da halihazırda veri tabanı uzmanlığı yapıyor.
Hı hı.
Ama belki veri madenciliği ya da iş zekası tarafında ya da değil, sistem uzmanı olarak bu işi yapıyor. Bunlar için neler önerirsin hocam?
Deneyimi olan insanlar çeşitli yerlerden bu alana geçme şansına sahipler. Normalde bu geçişler her zaman çok kolay olmayabilir. Ama şu anda arz talep dengesine baktığımız zaman bu konularda deneyimli insan yeterince olmadığı için talep yüksek. Değişiklikte temelde şu sorun olur. Kendi deneyimim olan bir alan var, orada bir gelir seviyesine sahibim. Şimdi deneyimim o kadar olmayan bir alana geçerken gelir seviyemin düşmesi söz konusu olabilir ve bunu kabullenmek çok kolay olmayabilir.
Evet.
Ama bu özel durum sebebiyle, yani arz talep dengesizliği sebebiyle daha makul şekillerde geçiş yapma ihtimali olabilir insanların. Burada nerelerden geçişler olabilir? Yine bir yandan teknik taraftan geçiş olabilir. Yani hani nedir teknik taraftan geçiş? Mesela iş zekası araçlarına hakim olan bir insan, veri aktarımları ile ilgili araçlara hakim olan bir insan ya da yazılım tarafında işte Python ya da benzer bir dile hakim olup orada algoritmalara yönelik şeyleri de öğrenerek gelişmeye devam etmek isteyen bir insan geçebilir. Bir yandan işte iş tarafında, yani belirli bir domainde çok iyi bir uzmanlığı olan, ne bileyim satışı iyi bilen, CRM'i iyi bilen, üretimi iyi bilen gibi bir kişi veri alanına yatkınlığı varsa veri alanını da buna ekleyerek bu ikisini birbirini besletecek şekilde geçiş yapabilir. Ya da iş analisti olan bir kişi mesela zaten iş analiziyle ilgili önemli yetkinliklere sahip. Veri analizi alanındaki yetkinlikleri ekleyerek geçiş yapabilir. Bunlar çok olası geçiş senaryoları ama çok önemli bir nokta var. Makine öğrenmesi gibi yetkinlikler, daha böyle istatistik, model kurma, model sonuçlarını değerlendirme gibi konular bu iş zekasına bile benzemiyor. Yani yazılımın normal rutinine benzemiyor, iş zekasına benzemiyor, iş analizine benzemiyor, domaindeki bir sahadaki uzmanlığa benzemiyor. Dolayısıyla buralardan geçiş yapabilmek mümkün olmakla birlikte geçiş yapan kişilerin bu işin mantığını kavramaları, yaklaşım tarzını kavramaları ve geçmiş deneyimlerinden yararlanmakla birlikte oradaki yaklaşımlarından vazgeçip veri bilimiyle konulara yaklaşmayı öğrenmeleri gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Hani temel bir bakış açısı farklılığı söz konusu. Eski bakışımızı koruyarak bu işi başarılı bir şekilde yapabilmek çok mümkün değil. Ya da ben zaten deneyimliyim, ne var ki bunu da hallederim diye bakarak yapılabilecek bir şey değil. Deneyimler yararlı ama yararlı oldukları yerler kadar eğer bakış açımızı değiştirmemize engel oluyorlarsa bize zararlı da olabilirler.
Negatif etkileri de olabilir. Tamamen yeni bir zihniyet kurgulamamız gerekiyor çünkü. Çok güzel.
Aynen.
Bu da önemli bir nokta. Peki hocam, tam da bu noktada o zaman şunu sorayım. Yani nasıl bu geçiş için kendilerini geliştirebilir insanlar? Nelerlerden eğitim alabilirler? Nasıl test edebilirler öğrendiklerini? Hem böylece işte kendi zihniyetlerini, bu işleri yapıp yapamayacaklarını nasıl görebilirler?
Ya burada kaynak gani, yani gerçekten çok fazla kaynak var. Kritik nokta bir kere öğrenme ile ilgili kaynakları üst üste koyabilmeyi becermek. Yani hani ne yetkinlikler edinmem gerekiyor, neyin üstüne neyi koyacağım onu yapabilmek. Bunlarla ilgili kaynağın çok olması aslında fayda kadar zarar da getiriyor. Yani kaynak bulamıyorum diye gelen birisi bana çok garip geliyor. Çünkü her yerde kaynak var. Yani eline atsan, 3 dakika Google araması yapsan tamamen ücretsiz, çok düşük ücretli veya bayağı sağlam ücretli işte çeşitli alternatifler var her yerde. O yüzden de kaynak bulamama sorunu yok. Ama sorun şurada, yolunu bulamamakla ilgili bir sorun var. Yani hangi bilgileri üst üste koyacağım, hangi sırayla edineceğim, bu işin yolu yordamı nedir gibi konularla ilgili sorunlar var. O yüzden insanlara benim önerim genel olarak hani rahatlıkla erişebileceği kaynakları bir kere erişmeyi, denemeyi, kullanmayı, kendilerinin işine yarayacakların hangileri olduğunu fark edip ona göre kullanmayı öğrenmeleri birincisi. İkincisi de harita bulmaları. Yani hani tekil olarak böyle eğitim unsurlarıyla boğulmak yerine onları anlamlı bir şekilde kullanmalarını sağlayacak haritalar bulmaları. Bu haritalar mesela iyi yazılmış kitaplar olabilir. Bazı böyle sadece teknik bilgi vermenin ötesinde işin yol haritasını güzel sunan kitaplar var. Bu videonun altına hocam bana hatırlatırsan ben birkaç tane bu anlamda iyi harita verecek kitap linki paylaşabilirim. İkincisi bu konuyla ilgili deneyimli insanlar. Yani eğer bir usta çırak ilişkisi gibi bir yapı kurulabilirse, eğer öyle bir imkanı olanlar, böyle kişilere erişebilenler, yön almalarla, yön göstermelerle çok daha rahat ve hızlı bir şekilde ilerleyebilirler. Ama bu usta çırak ilişkisini ya işte Python'a giriş kaynağı ben bulamıyorum, nereden bulurum falan gibi <laughs> sorularla değerlendirecek olursak, yani 3 dakikalık Google aramasıyla bulabileceğimiz şeyleri sorarsak çok anlamlı olmaz. Daha çok yorumlayabilmek, sıralayabilmek, yeteneklerimizi nasıl ölçüyoruz, nasıl geliştiririz gibi konuları sormak, bu gibi konularda usta çırak ilişkisinden de yararlanılabilir. Bir de tabii böyle açık kaynak, yani veriler, sorular, sorunlar tarzı yerler var. Özellikle Kaggle burada öne çıkıyor. Bu tür yerlerde de gerçek hayat problemleri, bunları çözmek için nasıl yöntemlerle ilerlenmiş gibi konulara erişmek mümkün olabilir.
Bir de üniversitelerin programları var galiba, değil mi? Hem Türkiye'de hem yurt dışında görüyorum. Yurt dışındakilerde online programlar da var. Açık eğitim programları olarak bahsediyorum bunları. Sürekli eğitim merkezlerinin. Ayrıca yüksek lisans programları da var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bunlar için ne dersin? Faydalı olur mu?
Yani bunlar da faydalı ama tek alternatif değiller. Yani bir dünya alternatif var. Burada kritik nokta bence kişinin kendi ilerleme programını kendi kendine yapıp yapamaması konusu.
Hı hı.
Eğer gerçekten kendisi bu konuda iyi bir şekilde çaba gösteriyorsa tamamen ücretsiz kaynaklardan da rahatlıkla benzer deneyimleri edinebilir, kendini geliştirebilir.
Hı hı.
Özellikle de iş bağlantısı kurabilecek şekilde girişkenliği de söz konusuysa. Ha ne tür durumlarda böyle daha pahalı olan bir takım programlara falan ihtiyaç olur? İki tane konu çıkıyor aslında temelde. Birincisi bulunduğumuz konum gereği titre ihtiyacımız varsa, yani mesela iş fırsatları, işi bulabilmek falan konusunda işte diploma, belge tarzı bir şeylere takıldığımız bir CV'miz varsa o zaman bunu aşmak için böyle yerler kullanılabilir. İkinci olarak da kendi programımızı yapmak konusunda zorluk çekiyorsak, yani birilerinin dayattığı bir programla ilerleyebiliyorsak ancak, ki bunu hiç tavsiye etmem, yani böyle bir durumdaysak eğer bir an önce kendi programımızı yapabilme yetkinliği edinmeye çalışmak lazım. Ama henüz bunu yapamıyor durumdaysak bu tür durumlarda da yine bu tür ücretli, uzun vadeli programları düşünmek söz konusu olabilir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Gayet dolu dolu açıklayıcı bir video oldu bence. Eğer arkadaşların soruları da varsa yorumlardan bize iletirlerse elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bize vakit ayırdığın için ve değerli fikirlerin, yorumların için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
İyi günler.